Matflix iftiharla sunar. Ey güzel arkadaşım, Rehber Matematik'te yine yeniden yepyeni bir seriyle karşındayım. Serimizin adı Permütasyon, Kombinasyon, Olasılık. Her bölüm birbirinden heyecanlı. Her bölüm birbirinden sürükleyici olacak. Ama güzel yanını söyleyeyim. Tüm bölümler bittiğinde sezon finalinde mutlu son olacak. Umarım mutlu son olacak çünkü bunun bir parçası da sen olacaksın. Oturup benimle birlikte elinde kalem, önünde kağıt yazacaksın. Benimle birlikte çözecek, verdiğim ödevlendirmeleri yapacaksın. Anlaştık mı? Ve ey güzel arkadaşım, matematiğin belki de en gıcık konusuna başlamaya hazır mısın? Hazırsan o halde beraber söylüyoruz. Gönder, gönder gelsin be hocam. Ey güzel arkadaşım, belki serimizin adı Bebek Adımları ama biz seninle birlikte permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunun içerisinden koşar adım geçeceğiz. Bu konuyla ilgili dert tasa geride bırakmayacağız. Ve bir şey daha. Benim henüz bu konuyla ilgili hazırlanmış bir fasikülüm yok. Hazırlıyoruz ama yetişmedi diyelim. Sağ olsun Gökhan hocam, sağ olsun Gri Koç'un burada bir iki güne kadar çıkacak olan permütasyon, kombinasyon, olasılık kitabını kullanacağım ben. Çünkü sana ödevlendirmeler vermem gerekir. Konuyu burada anlatırım, temel örnekleri çözerim ama sen bir de bu ödevleri, bu söylediğim kısımla ilgili soruları çözdün mü tadından yenmez diyeyim ben sana. Peki bugün bu kitaptan ki benim bile henüz elime geçmedi. Bir iki gün içerisinde geçecek. Sen de bir iki gün içerisinde alabilirsin. Sayfa onu, sayfa on yediyi yapacağız. Tamam mı beraber? Ödevlendirmeler buradan güzel arkadaşım. Şimdi gel bakalım. Ne anlatacağım ben sana bugün? Permütasyon bir. Permütasyona başladık. Başlık büyükse onu anlatıyorum. Küçük başlıklara henüz geçmedik anlamında biliyorsun. Toplama yoluyla saymadan bahsedeceğim. Çarpma yoluyla saymadan bahsedeceğim ama sakın deme bana şunu. Hocam bunlar çok kolay. Sakın deme. Öyle kelime oyunları var. Öyle bir konudur ki bu adamı ters köşe yapar. Su, suya götürür, susuz getirir. Hani vardır ya öyle bir laf. Tamam mı? Tamam, yeterince korkuttun hocam. Hazırım. Elimde kalemim, pür dikkat seni dinliyorum diyorsan gönder gelsin. İlk olarak burada çok büyük bir matematikçinin sözüyle başlıyoruz mevzuya. Bu konunun gerçekten genel şablonunu oluşturan bir sözdür. Matematikçiler üçe ayrılır. Birincisi saymayı bilenler, ikincisi bilmeyenler. Hani üçe ayrılıyordu? İşte öyle bir konudur bu. Sen bilirim zannedersin, meğer saymayı falan bilmezsin. Öğrenciler de öyledir. Üçe ayrılır. Ya bilirsin ya bilemezsin saymayı. Şimdi ilk başlığımız toplama yoluyla sayma. Belki sayma kuralları arasında en kolayı gibi gözükür. Ama ayrımını yapmak önemlidir. Hani ben ne zaman sayma kuralını kullanacağım, ne zaman çarpma kuralını kullanacağım. Birazdan çarpmayı da anlatacağım. Önce tanımını verelim, olmazsa olmazı. Sonlu ve ayrık kümelerin birleşiminin eleman sayısını bulmak için kümelerin elemanları toplanır. He. İki tane şartı var toplama yoluyla saymanın. Biri sonlu kümeler olacak, iki ayrık kümeler. Sonlu ne demek? Eleman sayısı belli. elli tane, yüz tane, bin tane. Sonsuz tane değil. Ayrık küme ne demek? Ortak elemanı olmayan demek. Ki bence toplama yoluyla saymanın en önemli cümlesi budur. Ayrık elemanların saymasını bulmak istiyorsak toplarız. Olasılığa geldiğimde de olasılığı yapamıyorsan ki sebeplerinden biri budur. Ne zaman çarpacağım, ne zaman toplayacağım hep karışır. İşte burayı anladığın gün onu da anlayacaksın.
Ayrık kümeler, birbirinden bağımsız olaylar varsa toplama. Ve bir şey daha, soruların içerisinde bize veya bağlacını verecekler. Onu neden veriyorlar dersen biz A birleşim B'nin eleman sayısını arıyoruz. A ile B'yi toplayacağız ayrık kümeler olduğu için. Arkadaşlar birleşim işlemi matematikte veya şeklinde okulur. A veya B'nin eleman sayısı. Veya bağlacı bizi toplama yoluyla saymaya götürecek. Gel en temel örnekleri yapalım beraber. Zaten buradan çok fazla örnek çözmeyeceğim. Ama lazım oluyor mu? Oluyor. dört farklı kalem, yedi farklı silgi arasından bir tane kalem veya bir tane silgi kaç farklı şekilde seçilir? Tamam hocam, büyük tüyoyu vermişler veya bağlacını çakmışlar oraya. Belli ki toplama yoluyla sayacağız. dört tane buradan, yedi tane buradan. Atlama bunları. Bunları atlama, içinden geçiyor. Aa, çok kolay hocam on bir. Sakın. Bak çok önemli. yedi dört daha on bir. on bir farklı yolla seçebilir. İndir aşağı, gel bakalım şuraya ikinci soruya. Her zaman veya bağlacını vermezler bize. Bizim onu düşünmemizi isterler. Olayların birbirinden ayrık mı değil mi bunu görmeni istiyorum. Selin'in dört gömleği, iki kazağı, üç bluzu var. Anlaştık mı? Bu kıyafetlerden birini giymek istiyor Selin. Kaç farklı şekilde giyinebilir diye bana sormuş. Ey güzel arkadaşım, bunları üst üste giyemeyeceğine göre bunlar birbirinden bağımsız olay. Gömleği giyerse kazağı giyemez çünkü. Yani belki sen giyiyorsundur da bizim Selin giymeyecek. Tek kat giyip çıkacak, <laughs> tamam mı? Dört farklı gömleği dört farklı şekilde giyer çıkar dışarı. Artı olay bitti. Başka bir olaya geldim. E belki bu kız kazak giymek isteyecek. E iki farklı şekilde de kazak giyer. Yok yok, bluz giyecek. Üç farklı şekilde de bluz giyecek. Toplarız bunları. Altı üç tane yapar. Dokuz yapar. Dokuz farklı şekilde giyinir. Sorunun içinde veya bağlacı var mı? Yok. Nasıl çözdün hocam? Bu sefer biz yürüttük mantığı. Bak en büyük sıkıntıdır toplamayla çarpmanın karışması. Karıştırmadığımız sürece, burada ağzımızdan çıkacak her kelimeye dikkat ettiğimiz sürece bu iş olacak. Tamam. Şimdi gel bakayım. Güveniyorsun değil mi bize? Otur yanıma. Direksiyonun başında ben varım güzel arkadaşım. Sen rahat ol. Hocam ilk ders çok konuşuyorsun ama deme. İlk ders böyle konuşurum, sonra tak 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 derslere devam edeceğiz. Çarpma yoluyla sayma. Burayı böleceğim. beş farklı metotta inceleyeceğiz. Tamam mı? beş farklı soru, dört farklı soru tipi çözeceğiz. Birincisini veriyorum. A ve B olaylarından A olayı X farklı şekilde, B olayı Y farklı şekilde yapılabiliyorsa A ve B olayı, dikkat et aradaki bağlaç ne? V bağlacı. Kaç farklı şekilde yapılır dediklerinde biz oradaki sayıları çarpacağız güzel arkadaşım. E tabi bunun bir de matematiksel açıklaması olmalı. A kartezyen B. Yani X ve Y sıralı ikilileri oluşturmak istiyorum ben. A'nın eleman sayısı X, B'nin eleman sayısı Y olsun. Kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Çarpma yoluyla, yani X çarpı Y şeklinde farklı şekilde yapılabilir bu iş. Örneklerini görmekte fayda var. Evet, bu konuda özellikle tanım biraz geride kalıyor. Tanım bizi çok etkileyemiyor. Mühim olan örneklerde kendimizi aşina kılmak, hani daha fazla örnek, daha fazla örneği birlikte çözüp olayı kavramak.
Hayal gücün çok önemli. Hayal gücünü birazdan yapacağız zaten. Her birinden on iki kalem bulunan sekiz kutuda kaç kalem vardır? Hocam bunun permütasyon kombinasyon olasılıkla ne alakası var? İşte biz çarpmayla saymayı öğreniyoruz daha. Saymayı bileceksin ki onları yapacaksın. Şimdi bak bunların her biri kutu olsun, tamam mı? Bir kutu, iki kutu, nokta nokta nokta. Kaç tane kutu varmış arkadaşım? sekiz tane. Birinci kutu, ikinci kutu, sekiz tane kutu. Peki her kutunun içinde kaç kalem var? on iki tane. on iki tane, on iki tane. Normal şartlarda biz demek ki bunu nasıl yaparmışız? Her birinde on iki tane olan sekiz kutu var. Ne yapıyorum bir kalemi seçmek için? Çarpıyorum ki kaç tane kalem olduğunu buluyorum. doksan altı geliyor galiba değil mi? iki kere sekiz on altı. doksan altı farklı şekilde yapılabilir bu kalem tercihi. Yani doksan altı tane de kalem vardır. Aslında bir nevi çarpma yoluyla saymadır özünde yaptığımız. Devam gel. dört farklı pantolon, üç farklı ceket, beş farklı gömleği olan kişi bir pantolon, bir ceket ve bir gömleği kaç farklı şekilde giyer? Bak az önceki Selim değil bu. Bu farklı bir karakter ve aradaki bağlaca dikkat edersen V var. Ve bunları üst üste giymiyor. Yani hani böyle kombin etmeye çalışıyor. Kaç farklı şekilde kombin edecek. Yaparız. Hepimizin derdidir zaten. Biliyorsun dışarı çıkarken olmuyor mu sende de? Özellikle bayanlar, sizler kadınlar. Evet. <laughs> Aman aman aman. Eşimden bilirim. beş dakikada ben hazırlanırım. Bir elli dakikada onu bekleriz ama yapacak bir şey yok. dört farklı... Sesimi duymadıysa <laughs> tamam. dört farklı pantolon. dört farklı pantolon çarpı üç farklı ceket ve beş farklı gömleği varsa bunları ayrı ayrı kombin edeceği için ve arada bağlaç V olduğu için çarpma yoluyla sayma. dört kere üç on iki, iki kere beş on, elimde var bir. Bir de elimde altmış farklı şekilde giyinip çıkabilir. altmış tane farklı ihtimal var. Her birini deniyorsa ondan geç kalıyor da olabilir. Umarım görmez. Devam ettim. Bak permütasyon, kombinasyon, olasılık kitabımızdan, fasikülümüzden açtık, bu soruyu çözeceğiz. Sen bu testi kesin bitiriyorsun. Dediğim gibi testimizdeki sayfa on on yedi arası, tamam. Burayı bitirmezsen faydası yok, bunu bil. Yani elindeki kitaptan da çöz. Ama benzer tipleri çöz. Çünkü bu soru modellerinde ilerleyeceğiz ona göre. Mehmet'in. Benim. Beni bilirsiniz, ben kurşun kaleme bayılırım. Ama şöyle bir ihtimal varmış. Kalem kutusunda altı tane farklı dolma kalem. Şurayı gösterelim. altı farklı dolma kalem. beş farklı tükenmez kalem varmış. dört farklı da kurşun kalem varmış. Bu kalemlerden birini kullanarak bir mektubu kaç farklı şekilde yazabilir? Şimdi bak kritik yere geldik. Hocam bu çarpma sorusu mu? Hocam bu toplama sorusu mu? Ya, ya güzel arkadaşım, işte bak ikisini öğrendik. Ama bu soruyu nasıl çözeceğiz? Ey güzel arkadaşım, Selin'in kıyafet giymesi gibidir. Ne V bağlacı var ne veya bağlacı var ama bunları üst üste giyemeyeceğine göre ne yapabilir? Altı dolma kalemden birini seçip yazıp devam edebilir. Ve mektubunu yazar, biter. İş bitti. Şimdi farklı bir ihtimal düşünüyor. Farklı ihtimal varsa arada toplama var. Bu cümle çok önemliydi.
Farklı ihtimale geçtiği için arada toplama var. Kazağı giydi, pantolonu giymeden çıkamayacağına göre arada çarpma vardı bir önceki soruda. Bunu anladın, soru bitti. Anladım ben, anladım ben onu sezdim. Hı hı yaptın, gördüm. Gel, beş farklı şekilde tükenmez kalem, dört farklı şekilde de kurşun kalemle yazabilir. Toplamda da on beş farklı şekilde yazar. Doğru cevap Edirne. Ama bazı arkadaşlar bu soruya ilk baktıklarında şunu düşünmemişler değillerdir, değil mi? Hocam altı çarpı beş çarpı dört veya bağlacını görmedim. Çarpalım bulalım dediler. Ee, bir dakika, bu şekilde değil mi? Evet, altı kere beş otuz. dört ile çarptım. yüz yirmi farklı şekilde A'yı da işaretlemiş olabilirler. Ama kocaman bir sazan çiziyorum oraya. Aman diyeyim, dikkat ediyorsun bu sorulara. Amacım sana bunu öğretmek. Farklı olay, arada toplama. Aynı olay devam ediyor, arada çarpma. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Sen rahat ol. Şimdi gel gelelim. Bak onlar çarpma ve toplama yoluyla saymanın birinci soru tipleriydi. Şimdi çarpma yoluyla saymanın ikinci soru tipi. Yol soruları var. Bunda şu seçenekleri çözeceğiz. Birazdan bir sayfada daha var. Orada da efsane sorular çözeceğiz. Noktayı koyacağız. Devam edeceğiz bir sonraki soru tipine. Her soru tipi halledilecek. Sen rahat ol. Hocam çok konuşuyorsun, bu birinci ders. Yoksa biz ikinci, üçüncü derste gaza basacağız. Şimdi seni motive etmem lazım. Seni yakalamam lazım, tamam? Beraber hınca hınç halledeceğiz. İzmir'den Bursa'ya üç farklı. Bursa'dan İstanbul'a dört farklı yol varmış. Tamam. A, B, C şehirleri. Tabii burası İzmir arkadaşım. Ben onu yazmayı unutmuşum buraya şekilde. İzmir, burası Bursa, burası da İstanbul. Tamam mıdır? İzmir'den İstanbul'a kaç farklı gidiş seçeneği vardır? Şimdi bu arkadaş önce nereye gitmesi gerekiyor? Bursa'ya. Kaç farklı yoldan gidecek? üç farklı yoldan gidecek. İstanbul'a Bursa arasında dört farklı gidiş var. Peki hocam araya toplama mı koyup bitireceğim soruyu, çarpma mı koyup bitireceğim? Ey güzel arkadaşım. Sen şu an üç farklı yoldan nereye geldin? Şurada Bursa'dasın da. İşin bitti mi senin? Farklı bir olaya mı geçiyorsun? Hayır, işin bitmedi. Senin amacın İstanbul'a gitmek. Olay bitmediği için, olay devam ettiği için araya çarpma. üç kere dört on iki. Belki bugüne kadarki en büyük sıkıntım buydu diye tahmin ediyorum. Yani en azından ben bu konuyu öğrenirken böyle bir sıkıntı vardı. Çarpacağım mı, toplayacağım mı? Başlığı görünce yapması kolay, o ayrı. İstanbul'dan İzmir'e kaç farklı dönüş seçeneği vardır? Bakalım. Hocam bu sefer İstanbul'dan bu tarafa doğru gidiyoruz değil mi? İstanbul'dan Bursa'ya geçmesi gerekiyor. İstanbul'dan Bursa'ya, Bursa'dan da İzmir'e geçecek. Tamam mıyız? İstanbul'dan Bursa'ya kaç farklı seçenek var? dört. Olay bitti mi? Bitmedi, mevzuyu anladın. üç farklı şekilde de Bursa'dan İzmir'e geçer. üç kere dört on iki farklı şekilde de döner. Bunu da anladık. Gel yandaki soruya. İzmir'den İstanbul'a kaç farklı gidiş dönüş seçeneği vardır? Kritik soru. Kritik soru. Şimdi bu arkadaş İzmir'den Bursa'ya, Bursa'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Bursa'ya, Bursa'dan da tekrar İzmir'e dönecek. Gideceği yolu şöyle bir yazdım. Gözümün önüne getirdim. Diyorum ki İzmir'den Bursa'ya kaç farklı şekilde gidiyor? üç. Bursa'dan İstanbul'a kaç farklı şekilde gidiyor? dört. Olay bitti mi?
Bitmedi. Daha dönecek. Yani araya toplama değil. Olay bitmedi. Olay devam ettiği için araya çarpma. İstanbul'dan Bursa'ya dört farklı şekilde. İstanbul'dan pardon Bursa'dan İsta- İzmir'e de üç farklı şekilde. Nedir bu? on iki farklı, on iki farklı çarptım. on ikinin karesinden yüz kırk dört dedim, temiz işçilik. Efsane. Gel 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 gel. İzmir'den İstanbul'a giden bir aracın kritik soru. Ser, ters köşe yapacak soru. İzmir'e dönerken daha önceden kullandığı yolu kullanmamak üzere kaç farklı şekilde dönüş seçeneği vardır? Bak sadece dönüşünü soruyorum. Gidişini sormuyorum. Tamam mı? Kaç farklı şekilde dönebilir? Bana bunu söyle. Ama giderken kullandığı yolu kullanmayacak. Ey güzel arkadaşım. Şimdi bu arkadaş önce nereye gidecek? İstanbul'dan Bursa'ya, Bursa'dan da İzmir'e geçecek. Ama gel gelelim. Normalde buradan buraya dört seçenek vardı. Fakat e, gelebilmesi için bu adamın ilk olarak buraya yolun bir tanesini kullandı. Kaç farklı ihtimal kaldı kullanabileceği? Misal bunu kullandı. Dönerken kaç farklı ihtimal? bir, iki, üç farklı ihtimal var. Bursa'ya vardık. Çarpı diyorum, yolum bitmedi. Ben gelirken muhtemelen bu yollardan birini kullandım. Bak hangisini kullandığının bir önemi yok. İster buna çarpı at, ister buna. Paşa gönlüm bilir. Ama kaç yol kaldı gitmedin, kullanmadın? İki yol. iki ile çarptım. Doğru cevap altı. Gönder gelsin hocam. Seri halde soru çözeceğiz şimdi. Bak yine kitaptan yine ters yapabilecek soru tipi. Hep böyle yollardır ama şöyle uzaktan dolaştı mı nasıl çözeceğiz? A B C D şehirleri arasındaki yollar yukarıda gösterildi. Tamam. Buna göre aşağıdaki soruları beraber cevaplıyoruz. A şehrinden D şehrine kaç farklı yoldan gidilebilir? Ey güzel arkadaşım. Ben A'dan D'ye gideceğim. Şimdi A'dan B'ye, B'den C'ye, oradan D'ye varmam gerekiyor. Hocam bu yol ne olacak? Şurada dışarıda bir yol var. O nedir dersen direkt A'dan D'ye gidiyor. O apayrı bir şey gibi düşüneceğiz. Çünkü sen eğer şuradaki dört yoldan birine girersen, dört yoldan birini kullanırsan buradan devam etmek zorundasın. Ya da direkt A'dan D'ye geçebilirsin. O ayrı bir ihtimal. O veya oradan gitmek. Biz önce şu yolu kullanalım. dört farklı yolla B'ye gittim. üç farklı yolla C'ye gittim. bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı yolla da D'ye vardım. Tamam mıdır? Nereden nereye gittim? A'dan D'ye vardım. Bu birinci durum. Böyle varabilirsin. Veya, veya bir ihtimal daha var. A'dan D'ye giden kestirme bir tanecik yol var. Onu ekleyebilirsin. Anladın mı şimdi buradaki farkı? Çok çok enteresan, çok ters köşe bir soruydu bu. dört kere üç on iki çarptım altmış. Bir de dışarıda biri var, bir yol daha altmış bir farklı şekilde gidebilir. Bunun cevabı altmış bir. Bu kenarda dursun. Devam.
A şehrinden D şehrine kaç farklı şekilde gidilip tekrar geri dönülebilir? Şimdi bir daha. Hadi gel bakalım. Şimdi şuradan indirdim bunu. Biz yine A'dan B'ye, B'den C'ye, oradan da D'ye. Gittiğim yolu dönüşte kullanamazsın demediği için çok rahatım. Diyorum ki hocam dört çarpı üç çarpı beş şekilde gidebilirim veya bir tane farklı şekilde de gidebiliyorduk. Bunu yaparım. Bitmedi. Henüz vardık. Şimdi vardık. Şimdi de dönüyoruz. Burada da dönüyoruz. Dönüyoruz. Tamam mı gençlik? Tamam. Nasıl döneceğim hocam? Bak beş farklı şekilde C'ye dönebilirim. üç farklı şekilde B'ye dönebilirim. dört farklı şekilde de A'ya dönerim. Bu bir ihtimal. Ama bir ihtimal daha var. Ya da D'den A'ya direkt giden veya A'dan D'ye direkt giden yolu kullanırım veya toplama. Ama aralarında çarpma neden var biliyorsun. Biliyorum hocam. Çünkü vardık, e dönmemiz lazım. Olay bitmediği için çarpma. Efsane oldu ya. altmış bir çarpı altmış bir eşittir altmış birin karesi farklı şekilde gidip dönebilir diyorum. Soruyu burada bitiriyorum. Anlaştık mı gençlik? Bu iş olacak. Bu şekilde adım adım ilerlersek olacak ama. Sen her anı hafızaya kaydediyorsun. Gönder gelsin sıradaki. Şimdi dedim ya, hayal gücü kuvvetli olman gerekiyor burada bu tip soruları çözebilmen için. Adam sana yol olarak sormaz bunu. Yol bu işin bir hikayesidir. Hikayeyi değiştirir, çözüm yolu benzerdir. Bir iş yeri sahibi iş başvurusu yapan beş tane kadın varmış. dört tane de erkek personelden iki kişi işe alacak. Burası önemli. Kaç kişi işe alacağım? iki kişi işe alacağım. Eyvallah. Kadınlardan birini, erkeklerden birini işe almak için kaç farklı seçimde bulunabilir diyor. Ey güzel arkadaşım, işte tam burada kutucuk yöntemi diye bir şey var. İlerleyen derslerde bunu daha ayrıntılı anlatacağım ama burada da kullanabiliriz. Kutucuk yöntemiyle çözeceğim. Kadınlardan birini, erkeklerden birini işe alacak. Bak, kadınlardan birini, erkeklerden birini işe alacak. Hocam burası çok kritik değil mi? Tamam, beş kadını beş farklı şekilde seçelim. Ama araya toplama mı koyacağım? Yoksa araya çarpma koyup erkekleri mi seçmem gerekiyor? Kafamızdaki soru işareti bu mudur? Peki soruyorum sana. Arada toplama olması için farklı bir mevzuya geçmen lazım. Ama adam iki kişiyi işe alacak. Yani sen kadınları işe alınca olay bitti, farklı bir olaya mı geçiyorum diyorsun? Hayır. Demek ki arada ne olacak? Toplama olmayacak güzel arkadaşım. Arada olması gereken işlem nedir? Çarpma işlemidir. Kadınlardan birini seçtik ama ben iki kişi seçmek istiyorum. Diğerini erkeklerden seçeceğim. Dört tane de erkeklerden birini seçtim. Doğru cevabımız yirmidir. Gel yan taraf. Kadınlardan ikisini işe almak istiyoruz bu sefer de. Süper. Biliyorsun ki artık iki kişi seçeceğime göre işin bitmesi için araya ne işlemi koyacağım? Çarpma işlemi. Bunu biliyorsun. Peki beş kadın var. beş kadına dedik ki ya ben seni seçtim arkadaş, tamam mı? Beşinizden birini seçtim. Gel bakalım sen burada dur bakalım. Seçtik seni. Hayal ediyoruz. Kaldı orada dört kadın. E dört kadından birini daha seçmem lazım. Dört kadından birini daha seçmem lazım. Dört kadın kaldı orada. Birini seçtik yanımızda. Diğeri de gelecek yanımıza. Dört kere beş, yirmi farklı şekilde de kadınları seçeriz.
Gönder, gönder hocam, bu iş oluyor galiba. Şimdi farklı bir soru metodu. Çarpma yoluyla sayma üçüncü moda, moda geçtik. üçüncü tip soru tiplerini çözeceğiz. Tam bir hayal ürünü yapacağız. Gerekirse şekil çizeceğiz. altı farklı mektup, dört farklı posta kutusuna kaç şekilde atılabilir? Ne yani hocam, mektup mu çizeceksin altı tane? Sen öğreneceğim diyorsan ben altı tane değil kaç tane gerekiyorsa o kadar çizerim. Tabii altıdan fazlasını da sığdıramayacağım, belli oldu. Şimdi burada da kaç tane posta kutusu var? üç tane posta. Bunlar mektup, bunlar posta kutusu. Benim resim bu kadar. İdare et. Şimdi hayal ediyorum. Elimde altı tane mektup. Karşıda üç tane posta kutusu var. Tamam mıyız? Pardon. dört taneymiş. Hocam dört tane. Onu, onu şuraya sığdır. Yani hangi gözle okuyorsam ben onu. dört tane de posta kutusu var. Tamam, bunlar posta kutusu. altı mektup. Aldım birinci mektubumu. Diyorum ki kaç tane posta kutusuna atabilirim? Seç Mehmetciğim. Seçiyorum kaç? altı farklı şekilde atabilirim. Pardon. dört farklı posta kutusu olduğu için dört farklı şekilde atabilirim. İster bunu atarım, ister bunu atarım, ister bunu atarım, ister bunu atarım. dört farklı seçme ihtimalim var. Birinci mektubu attım, bitti. Geldim ikinci mektuba. Elimde tutuyorum. Olay bitmedi. O yüzden araya çarpma çok önemli. İkinci mektup elimde. Karşımda dört tane posta kutusu var. Kaç ihtimalim var? dört ihtimalim var. İkinciyi attık. Geldim üçüncü mektup. Elimde tutuyorum. Diyorum ki dört tane posta kutusu var elimde. Oldu bu iş. Getir devamını. Getir sen getir devamını. Dördüncü mektup hocam. Dört posta kutusu var. Aynen öyle. Devam devam devam. Beşinci mektup hocam. Beş, dört posta kutusu var. Çarpı dört. Altıncı mektup hala karşımda dört tane posta kutusu var. Dört farklı ihtimal. Efsane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nedir? dört üzeri altı farklı şekilde ne yapabilirsin? Sen bu elindeki mektupları postalayabilirsin. Bu birinci soru tipi. Ayırdım koydum. Gel ikinciye geçtik. dört farklı mektup. Hocam çizecek miyim yine? Çiz. Öğrenene kadar çiz. Bu işi kapana kadar çiz. altı farklı posta kutusu. üç, dört, beş, altı farklı posta kutusu. Başlıyoruz hazırsan. Burası kritik cümlesi var yalnız. Her kutuya en çok bir mektup atılmak şartıyla. Hmm. Birinci mektubumu aldım. Karşımda kaç tane posta kutusu var? altı tane var. İstediğim birini al, atarım. Olay bitmediği için araya çarpma koyarım. Ama birini kullandın hocam sen bunlardan. Kimi kullanalım? Diyelim ki bunu kullandım. Paşa gönlüm bunu seçti. İkinci mektubumu aldım. Elimde tutuyorum. Hocam bu sefer karşımda altı tane posta kutusu yok. Çünkü her kutuya bir tane atabiliyorsun. Bunu attım ama eledim. Karşımda beş posta kutusu var. O zaman diyorum ki beş taneden birini atarım. Bunu da eledim. Geldim. Önümde. Üçü, pardon ikinciyi bitirdim. Üçüncü mektubumu elimde tutuyorum. Karşımda bu sefer dört posta kutusu var. İstediğim birini atarım. Sırayla gidiyorsun hocam. Ya sen istersen karma götür. Ben böyle götürüyorum. Tamam. Bu da gitti. Elimde sonuncu, dördüncü mektubum var. Bu sefer karşımda üç posta kutusu kaldı. Çarpı üç dedim. Soruları bitirdim. Şimdi şunları çarpalım. altı kere beş otuz. dört kere üç on iki. Çarptım üç yüz altmış. Doğru mu çarptık? iki kere üç çarptı üç. üç yüz altmış farklı şekilde sen bunları atabilir misin diyorum. Mevzuyu bitiriyorum.
Oluyor, olacak, yapacağız. Haydi bakalım. Yine kitaptan, yine o senin çözmen gereken sorulardan biri ama gel dedim. Ha mektup sormuşum, ha koltuğa insan oturtmuşum. Anlaştık mı? Gel. Şimdi az önceki ikinci mektup sorusunda ne diyordu? Her posta kutusuna bir tane mektup diyordu. Burada onu söylemesine gerek yok. Üç kişi, üç tane insan var. İnsanız biz. <laughs> Tam biz insanız. Hocam ne diyorsun sen ya? Ya işte hayal edeceğiz ya. Üç tane insanız biz seninle. Bir, bir kişi daha var. Altı tane boş sandalyeye kaç şekilde otururuz diye sormuşum sana. Ey güzel arkadaşım. Şimdi bu insan, birinci insana geldik. Birinci insan. Kaç farklı ihtimali var oturabileceği? Altı farklı ihtimali var hocam. Oturtturdum gitti. Oturtturdum. <laughs> Bunu oturtturdum. Tamam. İkinci arkadaş geldi. Ya kalkıp birincinin kucağına oturacak hali yok. Buna oturdu. Artık bu gitti. Bu koltuğa oturamazsın. Ama yazmıyor hocam burada diyor. Ya arkadaş oturabilir misin? Oturamazsın. Tıpkı mektuptaki mantığı kullanacaksın burada. Hayal edeceksin. Hayal edersen çözersin. Hayal edersen çok rahat bir şekilde yaparsın. Hocam bunun oturabileceği beş koltuk kaldı. Oturtturduk bunu da. Tamamdır. Bu konuyu da böyle böyle oturtturacağız yalnız. Üçüncü arkadaş geldi. Ne birincinin ne ikincinin kucağına, affedersin. Yok. Yok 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 yok. Ben diyecek burada dört tane farklı ihtimal var. Dört farklı ihtimalden birine oturmak istiyorum diyecek. Gel çarpalım. Dört kere beş yirmi. Bununla da çarptım. yüz yirmi farklı ihtimalle oturabilir. Doğru cevap Denizli'dir. Vurdum Denizli'ye. Gönder. Son kez gelsin dedim. Ama son kez dediğime bakma. İki soru birden çözeceğiz seninle. Efsane tatlı güzel soru. Çarpma yoluyla saymanın üçüncü tip modelidir bu. Aslında bir önceki posta kutusu mantığına çok benzer. Bunu ben çözeceğim sana. Senden burada yardım isteyeceğiz, tamam mı? Burası senin ellerinden öpecek gibi. Öyle duruyor. Sazanlayacağım çünkü seni. <laughs> Hatırla. Çok yaparım. on beş soruluk bir sınavda. Her sorunun dört yanlış bir doğru cevabı olmak üzere beş tane seçenek var. E normaldeki durumu anlatmışız. Cevap anahtarı hazırlamak istiyoruz. Kaç farklı cevap anahtarı hazırlanabilir? Hayal etmek istiyorum hocam. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, nokta nokta. Tabii ki hepsini bu sefer yazmayacağım. Anlarsın o kadarını. on beşinci bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar seçenek. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş tane de seçenek var. Geldim. Ben öğretmen olarak bunu hazırlamak istiyorum. Birinci sorunun cevabı ne olsun hocam? beş tane seçenek var. Birini seçeceğim. beş tane farklı ihtimalim var. Seçtim. İkinci soruya geçerken araya çarpma koyuyorum. Neden? Çünkü cevap anahtarı bitiyor mu birinciyi seçince? Bitmiyor. Bitseydi artı derdim. Bitmediği için çarpı dedim, ikinci sorudayım. Kaç ihtimalim var? beş tane farklı ihtimalim var. Oh, istediğimi seçerim. Üçüncü soruya geçtim. beş tane farklı ihtimalim var. İstediğimi seçerim. Dördüncü soru istediğimi seçerim. Nokta, nokta, nokta. on beşinci soruya kadar beş tane farklı ihtimalim var. Yani bizim aslında burada yaptığımız işlem şu. beş çarpı beş çarpı beş çarpı nokta nokta nokta. Bunlar da çarpma işlemi. Burada da beş var. Kaç tane var güzel arkadaşım? on beş tane yok mu burada? on beş soru var.
beş üzeri on beş farklı ihtimal vardır. Onları hesaplamayacağız. Kitaplarda da soru bankalarında da seçenek böyle verilir. beş üzeri on beş. At bunu kenara. Oku soruyu. Oku oku oku. Sesli oku. Oku soruyu. Ey güzel arkadaşım bak beraber bur- buradayım ben. Ey güzel arkadaşım beraber girdiysek bu yola dediklerimi yapacağız. Patron, patron demeyelim de direksiyonun başında ben varım, sen yanımdasın ki bu işi beraber halledeceğiz. Şimdi gel. Geldik mi? Geldik. Okudun mu? Sesli. Tamam. Ne diyorsun? Benzer diyorsun. Beraber yapacağız diyorsun. Bir de ben okuyayım bak sana. Seni gidi seni. Seni gidi size. Gel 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 gel. Sazanı çizeyim de atlayanlar atlasın. on beş soruluk bir sınavda her sorunun dört yanlış bir doğru cevabı olmak üzere beş seçenek var. Aynısı. Bu sınavın cevap anahtarı hazırlanırken bu kritik. Arda arda gelen iki sorunun doğru cevabı aynı seçenekte olmayacak. Hocam nasıl çözeceğiz bunu? İkinci soru, üçüncü soru, bıdı bıdı bıdı, on beşinci soru. Geldim. Seçenekleri belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş seçenek. bir, iki, üç, dört, beş seçenek. Nasıl çözdün soruyu? İzah et bana. Şöyle yaptım hocam. Hocam burada beş seçenek var. Birini seçti diyelim ki arkadaş. Bunu karaladık mı? Doğru cevap bu. İkinci soruya geldim. Artık ben bunu seçemem. Diyor ki ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı olmayacak. Burada kaç tane seçenek var? dört tane seçenek. Hocam dördünü seçerim. Süpersin. Hocam üç tane seçerim. Kimler dedi bunu bana söylesin. Lütfen yorumlara belirt bunu. Ben hocam bir sonrakinde üç tane seçerim. Ne? İyi güzel arkadaşım. Sazanlandınız, tebrik ederim. Diyelim ki sen burada bunu seçtin. Doğru mudur? Sen artık sadece bunu seçemezsin. Senin bir sonraki basamakta seçebileceğin yine bir, iki, üç, dört farklı seçenek vardır. En çok yapılan hatayı söyledim sana. Belki de sen de düştün. dört farklı seçenek seçilebilir. Neden? Çünkü bir öncekiyle aynı olmayacak. Ondan öncekiyle aynı olabilir. Onunla ilgili bir kaide yok. O zaman bundan sonraki bütün sorularda dört seçenek seçerim. Ta ki buna geldiğimde diyelim ki bir yukarıdaki şurası işaretliyse on dördüncü soruda ben sadece bunu seçemem. Ama seçebileceğim yine dört seçenek vardır geriye. O zaman derim ki kaç tane dört kullandım? on dört tane dört kullandım. Çünkü bir tanesine beş yazdım, diğerlerine dört yazdım. Hep de aralarında çarpma. Çünkü cevap anahtarı oluşturuyorum. dört çarpı dört çarpı nokta nokta dört. Kaç tane var burada? on dört tane. O zaman doğru cevabım beş çarpı dört üzeri on dört olmalı dedim. Noktayı koydum. Son sorumu çözdüm. Ama olmazsa olmazı. Gönder gitsin sorusu. Ey güzel arkadaşım, sen de bana öğrendiğini kanıtla. Bu soru senin sorun. Hikayeni oluştur. Çiz grafiklerini, pardon posta kutularını, çiz mektuplarını hayal ederek bu soruyu çözüyorsun. Yorumlara, kimsenin yorumuna bakmadan önce sen. Anlamak istiyor musun bu konuyu? Anlayana kadar, çözebilene kadar deniyorsun. Gerekirse aynı soruyu dön bir daha izle. Anlaştık mı? Anlaştıysak. Ellerinden öper, yorumlarını beklerim. Sayfa on on yedi arasındaki soruları çözmeyi lütfen unutma. Ödevlendirmelerimizi de yapalım. Şimdi gel bakayım ana ekrana.
Gelemedik. Niye gelemedik? Geldik. Ey güzel arkadaşım, seninle birlikte permütasyon kombinasyon olasılık serimize başladık. Ben isterim ki Instagram'da bizi paylaş. Instagram'da paylaşan her arkadaşı ben hem görmek isterim ortamını. Şöyle bizi permütasyon kombinasyonla birlikte paylaşırsan, etiketlersen bir de üstüne ben de seni paylaşırım diyeyim. E bir sonraki videoda permütasyon kombinasyon olasılıkta tabii ki Matflix konularımıza uygun olarak ilerliyoruz. Nerede bizim Matflix şeyimiz? Neyse onu şimdilik bulamadım. Sen programa nereden ulaşacağını biliyorsun. Bizim Rehber Matematik kanalının topluluk sekmesinden hangi gün, hangi ders, hangi saat ne gelecek hepsi belli. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar, o zamana kadar iyi çalış, çok çalış. Hoş kal, hoşça kal.